Çok güzelsin Maviş.
Sen de çok karizmasın öküzcüm.
Hmm. O zaman bu romantik anımızı değerlendirelim mi? Böyle bir alt duduştan öpmek falan.
Olmaz. Ben sana diyeceğimi dedim. Benim başım göğe ermedikçe ilk öpücüğümü alamayacağım.
Ya ben seni öptüğüm zaman başın göğe erecek zaten. Başın göğe erecek. Yani bu uzay boşluğuna fırlatacağım seni. Bak sen gözünü kapat şimdi.
Pışık yemezler.
Sen kaşınıyorsun ama ya.
Uh hey, bağ mı dedin onu?
Yok sevgilim, sana demedim. Ee, nerede kalmıştık? Heh, sen gözünü kapat bakalım, bana güven. Hmm. Sadece ikimizin olduğu uzay boşluğundayız. Kuzey Yıldızı'nın en tepesine çıkmışız. Galaksileri izliyoruz. Yaklaşıyoruz birbirimize. Yaklaşıyoruz. Lan elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Ne? Kime dedin? Sen nereye bakıyorsun?
Ya bir öküz sana bakıyor şurada da ona bakıyorum.
Bir öküz. Senden başka hem de. Hani nerede?
Şşt, tabii, mavişim bir de adama bakıp maviş maviş bakış mı atacaksın Allah aşkına ya?
Yok. Aa, gözlerini oyacağım.
O şeref bana ait.
Dur Kuzey, tam dur ha. Şimdi tatsız bir şey olmasın. Gel abimlerle dans edelim az daha hadi. Abi.
Ne oldu ya?
E hadi gelin.
Ha, ki.
E, abi hayır.
Haydi ben Kuzey'le bir dans edeyim, ne olur yani.
Ya erkek erkeğe mi dans edeceksiniz?
Bağırma, ne var? İnsan erkek adam erkek şeyi olur, dans şeyi.
Abi ben ne idare edeceksin ha?
İyi hadi. Ne konuştunuz?
Hayırdır ya, sen nereye bakıyorsun öyle, ne oldu?
Şurada bir dallama mavişime bakıyor da ona bakıyorum.
Nerede? Nerede?
Ha orada.
Ah, yakışıklıymış ha. <laughs> Anam, yoksa sen yıldızı mı kıskandın? Aman kıskanma ya. Üf, onun kafası kelledir.
Bir dakika. Birader sen kime kadeh kaldırıyorsun?
Ne oluyor?
Birader sana kaldırmıyoruz herhalde. Şuradaki kırmızı saçlı, mavi gözlü güzele kaldırdım.
Ha. Ben yanlış anlamışım.
Aa.